Selamlar hocamlar bugün. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı ilerledik. Dikkat et düşme. Sokuk yine geliyor ya. Telif yemeyen tek varlık dünyada benim.
Sünnetsizim.
Kanka bir tık sıçmış, dışkılamış. Kanka şuraya atla direkt. Koş koş buraya gel.
Sana aslan.
Ha buraya gel, buraya gel. Askusitane mezikçiye bolaktan nem.
Girsene içeriye.
Ka gir gir çabuk.
Bizi bebek dedi bana yataşa.
Oo reis.
Kanka sıçtık sıçtık kanka.
Aha.
Acil, han acil, han acil, hangi çok acil, çok acil. Lastikleri al, lastikleri al.
Kanka.
Bu lan lastik topla, lastik yok lan çabuk.
Kanka ne lazım?
Çabuk lastik topla çabuk. Envanterim doluymuş anana. Hangi lastik topla acil.
Kanka bulabilirsem toplayacağım.
Han acil ama acil lastik topla kanka. Tek acil şu an kırıyor, tuvaletin çocuğu kırıyor. Kırıyor tuvaletin çocuğu kırıyor. Kırıyor, onu onu onu. Ha bu da yasakmış. Bu da yasaklı madde çıktı. Yasaklı atom bombası çıktı.
Kanka lastiği kaçırıyor.
Ha. Hani lastik yok, lastik yok. Hani burası sıfırdan başlıyor işte. Şu kısa sünnetsizim, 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 sünnetsizim. Kırdı kanka. Hangi kırdı? Taktı mı lastik, lastiği tak.
Hayır, lastik yok.
Nasıl lastik yok ya?
Buldum bir tane.
Tam acil şuraya tak, şuraya tak, şuraya tak. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma tak.
Tamam.
Ya bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Koyun bu ne?
Benzin bidonu lazım.
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Esna çekerim.
Kanka benzin bidonu lazım.
Ka benzin, benzin, benzin. Kırıyor. Esna çekerim.
Kanka amına koydu kapını.
Nereden okuyacağız oğlum? Kırıyor, kırıyor. Nereye koyacağız? Kanka nereye?
Benzin deposuna. Depoya kanka depo.
Depo yok. Depo yok ki. Çabuk, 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 çabuk. Bas şuraya bas, şuraya bas. Bekle. Basıp sömsüm kızım bir iş yaklaş çabuk. Atla işe. Level Z5 baba. Level Z5 baba. Level Z5 baba.
Açıl artık.
Kanka kaybettik ya. Kaybettik kanka.
Oo, sahneye bak aga.
Bam. Bugün açacak inşallah.
Amin.
Böyle bakarsın işte dişlerini sevdiğim çiğ köfte fabrikasından da böyle çıkarız işte fakirim.
Aa, yanlıya yanlıya.
Bu ne lan? Tamam şimdi ses ol.
Oo, aga şimdi söyle. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabada bakmayın kızlar.
Sus sus. Adamlar bile ürküldü lan. Sus sus. Arabanın içinde değil mi bu?
Benim hayatımı kurtardınız, size bir can borcum var.
Arkadan çıkıyor değil mi bir anda ama?
Yaratık mı lan İvanetta? Biz birbirimizle mi konuştuk anlamadım ben şimdi.
Araba durdu. Araba durdu. Komik lan oyun bayağı. <laughs>
Çok iyi lan. Bayağı beğendim ha.
Ben de.
Yani oyun yapmasını bilen birisi yapmış cidden.
Evet. Oğlum sus da şunu dinleyek artık. Hayda. Üzgün araba.
Geldim bebek Natasha dedi bana yataş.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Takip et, tamam mı? Biliyorsun değil mi?
Geliyorum.
Yozgat. Yozgatlilere geldik.
Yozgat, Yozgat, Yara, Yozgat, Yara, Yozgat, Yara, Yozgat, Yara, Yozgat, Yara.
Bu arkadaşlar için girmiyoruz. Göz canım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yozgat, Yozgat'ın nesi meşhur?
Göztü.
Yozgat'ın nesi meşhur?
Yozgat yara, Yozgat yara. Yozgat yara, Yozgat yara, Yozgat.
Araba geliyor. Bebek ne yapıyorsun? Otistik miyiz? Kanka biz otizmli miyiz? Geldiğimiz yere geri döndük kanka.
Oğlum Jüpiter niye bize yakın bu kadar?
Jüpiter değil Satürn bir kere o. Kafasını sevdiğimin çocuğu.
Ama mayın var.
Bir dakika şu an en uygun şartta arıyorum. <laughs> Siktirim. Pompa pozisyona geç. Pompa pozisyona geç. <laughs> Geç geç hadi geç geç. Bak şimdi bize hazır mısınız çocuklar? Evet. Ayağı bir şaka. Ayağı bir şaka şakaydı. Hop hop hemen hemen Michael Jordan hop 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 hop. Amına koyayım Michael. Hadi gel abisi. VS gelmek istiyor herhalde. Bu girerse abone ol bu arada. Muhtarı siktin mi? Tövbe tövbe ne diyorsun ya? Kanka osurmasaydın keşke de güzel olacaktı.
Aa, hareket etme, hareket etme. Ha siktir. <laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan? İçine cin girdi. Subhanallah. Subhanallah, içine cin girdi. İçine cin mi girdi senin? Subhanallah.
Kanka domaldı şuraya gitti şuradan.
Senin içine cin mi girdi? Subhanallah.
Kanka benim içime cin girdi.
Harbi mi diyorsun? Subhanallah. Subhanallah.
O kişi bendim yani.
Obez olacağız. Oradan çıkıyoruz mu? Ne yapıyoruz?
Bir daha dua edelim.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Oluyor mu?
Mudur. Mudur. Weakness net.
İngilizcesi güncellendi.
Kro.
Oku şunu.
Bir dakika dur fakirim dur. Dur.
Budur.
Aha.
Yozgat devlet yetkilisinin aracı mı bizi kovalıyor cidden ya?
Aha. Bence burada bir şey görmeliyiz ya kanka. Lan senin kıçını görüyorum şu an. Neyse devam edelim. Kanka.
<laughs> Ya eşyalarını alsana eşyalarını.
Gelsene bir. Bir gelsene. Bir gel, bir gel, bir gel, bir gel. Gel bir gel, bir gel. Gel, gel acı gel. Kanka bence bir şey oluyor. Bir şey görmemiz lazım. Yoksa şu yolu yok bunun ya.
Bence de dur bekle. Ne olacak?
Hareket etmemen lazım işte. Kuzi kuzi. Ben devam ediyorum duamı ya. Devam et, devam et. Gel lan.
Hey senin ben amına koyayım.
Öz abi bu ne? Bu ne oluyor? Babaannem herhalde. Öz abi bu ne oluyor ya? Anlıyorum. Bence vakti geldi Bülent. Sıkıştım anlaşım. Ne yapıyor pezevenk? Bakmıyorum, bakmıyorum. Bu ne yapıyor ya? Nasıl bir araba mı geliyor? Amına. Orospu çocuğu yürü git. Allah!
Kanka. Kanka.
Hocamlar kendinize iyi bakın o zaman. Yani gönül isterdi ki bu tuvalete sıçabileyim ama olmuyor yani.